Konuştuk Uğur'la. Gerçekten pandemi 1,5 sene desek, daha öncesini de katarsak bayağı bir uzun zaman oldu. Sizi özledim. Heyecanlandım da şimdi görünce.
<laughs> Biz de öyle aynı şekilde.
Çok şükür.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz onun dışında? Hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Çok teşekkür ederim. Çok şükür. Evet, bir de oğlumuz oluyor. <laughs> Daha çok minik ama şimdi bir artık 4,5 aya geldiğim için artık görünmeye başladı. Bugün de böyle bir yeğenimle beraber uzun zamandır evdeydim.
Hı hı.
Bir çıkıp birazcık yaz alışverişi, biraz hava alalım, dolanalım dedik. Öyle.
Ki mutlu haberi de verdiniz. Eminim Selim Bey de çok mutlu olmuştur tekrardan baba olmasından.
Evet. Çok mutlu olduk. İkimiz de çok mutlu olduk. Açıkçası biraz da sürpriz oldu. Çünkü Zeynep
Evet.
Ağustos ayında 2 yaşını dolduracak. Hani tabii ki bir kardeşi olsun istiyorduk ama daha çok önümüzdeki seneyi falan düşünürken böyle bir sürpriz yaptı oğlumuz. Çok da mutlu olduk. Şimdi inşallah Ekim ayında sağlıkla kucaklayacağız.
İnşallah. İsim belli oldu mu peki? Bir isim, bir arayışın içinden girildi mi?
Ya isim bizim soyadımız Selimoğlu olduğu için Junior Selim Selimoğlu olacak galiba.
Öyle.
<laughs> Evet. Baba oğlu böyle bir Selim'in de büyük bir hayali bu. Benim de hoşuma gidiyor açıkçası. Şu anda düşüncemiz bu. Sağlıklı olsun.
Kız da iyi ki aynı düşünüyor.
Kız da söz sahibi bendim.
<laughs>
Şimdi de böyle herhalde öyle olacak gibi duruyor.
Anladım. Peki aşermeler başladı mı? Zaten ilkinden tecrübelisiniz ama genelde.
Ya açıkçası ben ilk ikincisi daha zor geçer mi acaba diyordum. Ama hiçbir şey anlamadım şu ana kadar çok şükür. Yani inşallah böyle su gibi gitsin. Zaten genelde evdeydik biliyorsunuz, işte kapanma vardı filan.
Evet.
Zeynep'le koşturmakta. Çok ilkine göre çok daha az kilo alarak da gidiyorum. İşte 2-2,5 kilo falan aldım. Şimdi 17. haftadayız, yani 4 aylık. Çok bir şey anlamadım. Öyle mide bulantıları, aşermeler falan hiçbir şey yaşamadım. Çok şükür iyi gidiyor yani.
Süper.
Oğlan da üzmüyor.
En güzeli.
<laughs> Yani bu arada böyle ben iki çocuk büyütmüş oldum. Ama işimi de yani sahneyi çok özledik.
Evet.
Biraz önce Uğur'la onu konuştuk.
Onları
Aslında dünden sonra çok keyifli değil bizim.
Evet.
Müzisyen arkadaşlarımla konuşuyorum. Sektörün durumu gerçekten çok üzücü. 1,5 senedir evlerine ekmek götüremeyen müzisyen dostlarımız var. Artık sabır taşmış durumda. İnşallah artık son yokuştayızdır, son düzlükteyizdir diyoruz. Bir an önce herkesin aşılanıp sağlıklı işine geri dönmesini istiyoruz.
Kesinlikle.
Çok zor bir süreçti. Milletçe hep birlikte çok şey öğrendik aslında. Benim de tek dileğim bir an önce işimize dönebilmek.
Kesinlikle öyle.
Herkesin sağlıklı olması. Zor günler geride kalsın artık, bir an önce onu istiyorum yani.
Aynen, aynen. En çok ne özlediniz peki bu süreçte?
Ya en çok alkış sesini özledim. Yani inanın belki bilmiyorum insanlara farklı geliyordur ama bizler bundan beslendiğimiz için gerçekten çok özledik. Sizi de çok özledim. Sizinle konuşmayı da çok özledim. Şu an sanki ışıklar yokmuş gibi. Hani böyle oturup şu kafede saatlerce dertleşebilirim sizinle.
Güzel oldu.
Sarılmayı özledik. Yani hayranlarımıza, sevdiklerimize sarılmayı özledik. İnşallah da, çok pardon. İnşallah da artık bir daha böyle şeyler yaşamayıp, dediğim gibi herkes bir an önce aşılansın ve sağlığımızla işimize geri dönelim.
Kesinlikle öyle.
Müzik sektörünü unutmasınlar. Müzik sektörü çok önemli ve büyük bir sektör. Müzik, sanat, etkinlik, bütün bu işten para kazanan çok büyük bir sektör.
Arayacağım birazdan.
O yüzden biz göz ardı edilmek istemiyoruz.
Arayacağım birazdan.
Çok gücümüze gidiyor açıkçası.
Kesinlikle öyle.
Bengü Hanım, starlığı özlediniz mi?
İnşallah da.
Çok uzun süre oldu mesela. Yani star gibi yaşamıyorsunuz muhtemelen. Özlediniz mi o hayatı? O cafcaflı günleri?
Ya ben normalde de böyle çok, hani siz beni bilirsiniz, böyle evin kızı gibiyim yani, yapım bu aslında.
Evet.
Ama şeyi çok özledim yani, şıkır şıkır böyle sahneye çıkıp bir o rüzgarla şarkılarımı söylemeyi, işte YouTube çekimleri yaptık mesela ama tabii ki hiç
Aynı tadı vermiyor.
Aynen etkiyi vermiyor.
aynı tadı vermiyor. Yani hani oradaki göz göze gelip o seyircimizle alkışı özledim. O ulaşılmaz geliyor şu anda bana. İlk konser ne olur bilmiyorum. Bakacağız. Çok heyecanlıyız. İnşallah bütün sektörün dile getirmeye çalıştığı da bu yani açıkçası. Nasıl otellerin içinde bazı şeylere izin veriliyorsa artık bizim de konserlerimiz kurallar çerçevesinde, müzisyenlerin de artık hayata dönebileceği şekilde yani bir an önce normale dönsün istiyoruz. Sizi de çok özlemişim.
Kesinlikle öyle.
Biz de özledik
Biz de öyle.
<laughs>
gerçekten.
Tutmayalım daha fazla sizi.
Evet, teşekkür ediyorum her şey için.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok teşekkürler.
İnşallah bol bol konserlerde tekrar.
İnşallah.
Vallahi az önce söyleyeyim mi, çok özledik. Biz de o ya birbirinizle atışmanızı bile özledik.
Vallahi özledik ya.
Gerçekten hani böyle tatlı atışmalar.